Türkiye ile Yunanistan arasında Kardak yıllarından bu yana ateşin en çok harlandığı dönemlerden biri. Kıbrıs açıklarındaki Oruç Reis araştırma gemisine yönelik Yunan donanmasına ait fırkateynin müdahale girişimine Türk fırkateynlerinden yanıt gecikmedi. Hasar alan Yunan fırkateyni geri çekildi. Oruç Reis'imize sakın ha saldırmayın. Eğer Oruç Reis'imize saldıracak olursanız bunun bedelini Ağır ödersiniz dedik ve bugün ilk cevabı aldılar. Bu olay Doğu Akdeniz'de gerilimin ne ölçüde kırılgan olduğunu bir kez daha gösterdi. Bütün bunlar yaşanırken Karadeniz'de Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz rezervlerinden birini keşfetti. Enerjide sondaj ve arama faaliyetlerinde elini gittikçe güçlendiren Türkiye'nin sahada ve masada attığı adımlar yakından izleniyor. Bu kapsamda son dönemde Doğu Akdeniz'deki gelişmeler de dikkati çekiyor. Peki Doğu Akdeniz'deki ihtilafın kaynağı ne? Taraflar ne istiyor? Paylaşılamayan bölgede sıcak çatışma ihtimali var mı? 2000'lerin başında Doğu Akdeniz'de önemli ölçüde hidrokarbon sahaları keşfedildi. İsrail açıklarında 2009'da Tamar ve 2010'da Leviathan gaz sahaları. Güney Kıbrıs'ta 2011'de Afrodit, 2015'te ise Mısır açıklarında bölgenin en büyük doğal gaz rezervi Zohur tespit edildi. Bölgede keşfedilmeyi bekleyen daha birçok doğal gaz ve petrol yatağı olduğu tahmin ediliyor. Ancak bazı aktörlerin tek taraflı adımları bölgede uzlaşıyı neredeyse imkansız kılıyor. Örneğin 2003'te Mısır'la, 2007'de Lübnan'la ve 2010'da da İsrail'le sözde münhasır ekonomik bölge sınırlandırma anlaşmaları imzalayan Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin tek taraflı attığı adımlar. Bu adımları hukuk dışı olarak nitelendiren Türkiye ise diplomatik ve barışçıl çözüm yolları arayışına girdi. Ancak Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Yunanistan ikilisinin uzlaşmaz tavrı nedeniyle bir sonuç alınamadı. Türkiye bu kapsamda KKTC ve Libya ile deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşmaları imzaladı. Bölgedeki diğer ülkeleri de birçok kez masaya davet etsi de Türkiye'nin bu çağrıları yanıtsız kaldı. Ancak Türkiye bölgede kendisinin dahil edilmeyeceği hiçbir oluşuma izin vermeyeceğini kanıtlayan adımlar atmaya devam ediyor. Barbaros Hayrettin Paşa ve Oruç Reis sismik araştırma gemileriyle Yavuz sondaj gemisi an itibariyle sahada faaliyet gösteriyor pek çok ülkenin mücadele sahasına dönüşen Akdeniz artık çok daha sıcak. Konuya ilişkin en sıcak gelişme 21 Temmuz'da Türkiye'nin Navtex ilanı, yani denizcilere yaptığı bilgilendirmeyle yaşandı. Oruç Reis araştırma gemisinin Meis Adası yakınlarında faaliyetlerine başlayacağı böyle ilan edildi. Bu gelişme Yunanistan'da gerilimi yeniden tırmandırdı. Almanya Başbakanı Angela Merkel'in uzlaşma çağrısı üzerine Türkiye faaliyetlerine ara verdi. Ancak Yunanistan'ın Mısır'la 6 Ağustos'ta imzaladığı Deniz Yetki Alanları Anlaşması ipleri kopardı. Türkiye bu anlaşmayı KORSAN diye niteledi. Askıya alınan faaliyetlerine ise yeniden başladı. Yunanistan bu faaliyetlerin kendi kıta sağlığının ihlali olduğunu iddia ediyor. Bu kez krizin odak noktasında Meis Adası var. Nüfusu 500'ün altında olan Meis Adası Türkiye'ye 2, Yunanistan'a ise 580 kilometre uzaklıkta. Buna karşın Yunanistan 10 kilometre karelik ada üzerinde 40 bin kilometre kare deniz yetki alanı iddiasında bulunuyor. Onlar Türkiye'nin taraf olmadığı, çünkü adalara etki vermesi dolayısıyla taraf olmadığı Birleşmiş Milletler Deniz Sözleşmesi'ne dayanarak diyorlar ki adalardan itibaren, bu sızlandırma yapılabilir. Türkiye diyor ki yine aynı anlamda deniz yetki alanlarının çiziminde adalar dikkate alınmaz. Rodos gibi, e, e, Girit gibi adaların da deniz yetki alanları olmadığını biz ileri sürüyoruz. Bunu ileri sürerken de şunu diyoruz. 1982 tarihli Birleşmiş Milletler deniz sözleşmesi yapılmadan önce adaların deniz yetki alanlarının olduğuna yönelik bir örf adet kuralı yoktu diyoruz. Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerin üzerinde uzlaştığı bir münhasır ekonomik bölge anlaşması yok. Ülkeler farklı argümanlar ve hak iddialarıyla öne çıkıyor. Türkiye Akdeniz'de en uzun ana kara uzunluğuna sahip ülke. Ankara'nın temel prensibi uluslararası hukuk bağlamında ülkelerin sahip olduğu kıta sahanlığı sınırlarını baz almak. Türkiye bölgede 2018'den beri sondaj faaliyetleri yürütüyor. Türk tarafının bölgede attığı en kritik adımsa Libya ile 27 Kasım'da yapılan deniz yetki alanları sınırlandırması anlaşması oldu. Ancak bu işbirliği diğer ülkelerin tepkisini çekti. Yunanistan'ın kıta sahanlığı itibariyle doğuya doğru uzanmasını önünü kesti. İşte bunun için Libya-Türkiye anlaşması Yunanistan'ı çok rahatsız etti. O da bu anlaşmayı Elimine etmek için, bunu ortadan kaldırmak için Mısır'la bir anlaşma yaptı. Son günlerde en çok konuşulan kavramlardan bir diğeri ise Mavi Vatan doktrini. Mavi Vatan, deniz alanlarının Türkiye'nin ana karasındaki hak ve egemenliğiyle bir bütün olduğuna ayrılamayacağına işaret ediyor. Öte yandan Yunanistan'ın referans gösterdiği 1982 Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne Türkiye taraf değil. Biz 82 Tartlı Konvansiyon'a taraf olmayarak ona düzenli bir şekilde, sürekli bir şekilde itirazcı konumda bulunduğumuz için herhangi bir şekilde bize Yunanistan olsun, başka bir devlet olsun adalara etki vereceğini ileri süremez diyoruz. Bu bizim uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru bir iddiamız. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi adaların ana karalar gibi kıta sahanlığına sahip olabileceğini iddia ediyor. Bu durum Türkiye gibi Libya'nın da egemenlik haklarına ters düşüyor. Özellikle Meis Adası gibi, e, Türkiye tarafının Anadolu, Anadolu tarafındaki Yunan adaları gibi adalara deniz yetki alanı verilmemesine yönelik uluslararası mahkeme kararları var. Dolayısıyla en azından bu tip adalar bakımından Türkiye'nin tezi, uluslararası deniz hukukunun bütün kurallarına ve verilmiş mahkeme kararlarına uygun. Gerilimin taraflarından biri de Güney Kıbrıs Rum Yönetimi. Mısır, Lübnan ve İsrail ile sözde münhasır ekonomik bölge sınırlandırma anlaşmaları imzalayan Rum Yönetimi, bölgeyi tek taraflı olarak 13 parsele böldü. Bu parseller çok uluslu şirketlere açıldı. Parsellerin bir kısmı Türkiye'nin belirlediği kıta sahanlığıyla çakışıyor. Bir kısmı da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak iddia ettiği alanlarla. Doğu Akdeniz'deki gelişmelerde öne çıkan bir diğer ülke ise Mısır. Son yıllarda Mısır Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ile aynı safta hareket ediyor. Bu kapsamda Kahire'de oluşturulan Doğu Akdeniz Gaz Forumu ile birlikte Türkiye, Libya ve Lübnan gibi aktörler saf dışı bırakılmaya çalışılıyor. Mısır'ın son hamlesi ise Yunanistan'la yaptığı deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması oldu. Anlaşmanın amacı Yunan anakarasından Kuzey Afrika'ya uzanan bir deniz yetki alanı kurup Türkiye'yi Anadolu Yarımadası'na hapsetmek. Türkiye, Libya kıta sahanlığını kesen anlaşmayı yapabilmek için Yunanistan, adalarının kıta sahanlığı tezinden taviz vermek zorunda kaldı. Türkiye'ye hep ortay hatları dayatmaya çalışıyordu Yunanistan. Şimdi bakıyoruz ki Mısır'la yaptığı anlaşmada orta hatlardan vazgeçmiş. Bu dayatmadan vazgeçmiş. Yunanistan'ın çelişkisi burada ortaya çıkıyor. Öte yandan Mısır için Türkiye ile anlaşmak daha avantajlı olacaktı. Eğer Yunan Adaları kendi ana karası arasında orta hat çizmek yerine Türkiye ile kendi ana karasında ortay hatlar esasında bir sınır çizmeyi tercih etseydi, daha geniş bir kıta sahanlığına sahip olacaktı. Akdeniz'deki diğer önemli aktörler İsrail ve İtalya. Kıta sahanlığı içerisinde bulunan yüksek miktardaki enerji rezervleri nedeniyle özellikle İsrail, bölgede çıkarlarına hizmet edecek bir dizaynın peşinde. İtalya'da bölgede keşfedilen enerji yataklarından maksimum kazancı elde etmeyi hedefliyor. Türkiye son olarak Yavuz sondaj gemisinin Kıbrıs açıklarında yürüteceği çalışmalar için Navtex ilan etti. Duyurudaki çalışma sahasına girilmemesi şiddetle tavsiye olunur uyarısı dikkati çekiyor. Öte yandan Türkiye kanuni adı verilen 3. sondaj gemisinin de yıl sonuna doğru faaliyete başlayacağını duyurdu. Doğu Akdeniz'de ihtilaf derinleşirken bölgede yaşanan son gelişmeler sıcak çatışma ihtimalini artırıyor. Doğu Akdeniz'de şu an için araştırma faaliyeti yürüten gemimize, Oruç Reis gemisine herhangi bir şekilde silahlı müdahale olur ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti meşru müdafaa hakkını kullanacağını açık ve açık deklare etti. Türkiye çatışma riski var diye haklarının sahibi olmaktan vazgeçeceğini düşünmekte yani hayli saftilik. Doğu Akdeniz'de suların ne zaman durulacağı merak konusu. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki son adımları ise bölgede değişimin habercisi olabilir.